Oha oyun çok net lan.
Değil mi? <laughs> Ben yeni ekran kartına geçince bana da aynısı oldu.
Oha.
<laughs>
<laughs> Oyun niye bu kadar net lan? Bunu adam göremiyorum ki.
Oyun böyle mi?
Kardeşim ne yapıyorsun havada bizi? Ne yapıyorsun?
Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola, bir sağa bir sola, bir sağa bir sola.
Bir sağa bir sola ne yapıyorsun yani? Reis.
<laughs> Siyasi görüşünüzü öğrenmeye çalışıyorum.
Hı, hı, hı. Oha tepkime abi ben anlaşıldı, ben bu oyun hatta bugün komple bilgisayarımı öveceğim galiba. Bu arada şeyle görüştüm ben hani servisle.
Neyle kanka? Ha.
Hem eee Gaming Gen'le hem de şeyle görüştüm.
Asus'la.
Aha. Ya ondan bir şey olmaz dediler. Kullanın. Zaten o garanti kapsamına da girmiyor dediler. Ben de baktım şöyle çok da rahatsız etmiyor diye aman dedim ya. Bir daha kim olacak şimdi?
Bulmuşum, bulmuşum bunamayayım dedin yani.
Yani bunu bulamayanlar da var. Şükret biraz amına koyayım dedim. Öyle kardeşim.
Yine de öyle demeyeceksin oğlum. yirmi bir bin lira para vermişsin sonuçta bana.
Ya kanka performansında bir sıkıntı yok. Şu, şu anda da ses duymuyorum amına koyayım. Zaten genel olarak ses duymuyorum. Şuraya şuraya dört x bıraktım. Ya al amına koyayım. Al. Al. Sekeceğim taşağını.
Şey Taşyanı mı? O, bu nasıl bir küfür lan?
Garip garip küfürler etmeye başlamışım ya. <laughs> Garip garip küfürler etmeye başladım. Şu M yirmi dört mü pompalı mı? Ya şans.
Yani ben de bir tık şaşırdım. Taşyanı sikeyim falan.
Ah yine mi kader ama artık. Kanka ben dejavu oldum lan.
<laughs>
Biz buraya dün indiydik. Hatta aha karşımızda adamlar var lan.
Demişizdir kanka.
Ka- Kilise dolu lan.
Yine mi?
İki kişi gördüm.
Yine mi amına koyayım ya? Skopum yok.
Kilise dolu ve benim silahım yok. Uzak silah gördünüz mü hiç ya?
Yok kanka, skop da yok zaten. Kilise inerler zaten.
Kanka zaten bir tane ev var oğlum burada.
Kilise boş bu.
Biz niye geldik buraya ki?
Bana çok gibi gözüküyor.
Kilise, kilise kanka şuralara mı gitsek acaba? Nerede lan oralar?
Kilise, kilise doluysa gidip kiliseye vurak amına.
Kanka kilise dolu da yani benim otuz tane mermim var. Başka hiç mermim yok oğlum.
Benim de seksen tane var.
Kendi kendi kafama sıksam kendimi öldüremem yani o derece.
Oğlum benim de vektör var ama.
Lan ne yaptım lan ben?
Hocam şunun üstünde bir şey bulur muyum acaba ya?
Ama kanka vektör vektör varsa alırız oyunu bu arada.
Dur bakacağım. Ya hocam tutun şuradan tut. Oyun tut. Tamam, tutma. Yanlış tarafından çıkıyormuşum.
Şuraya gitmeyelim ya. Bak işaretindeki.
Aha çanta. Çanta buldum ama bu kadar sevinmemem lazım benim ya.
Yani normalde olmaz ama sen nasıl buldun amına?
İşte yani oyun oyun bize bunu yaşatıyor arkadaşlar.
Bazen sevindiriyor böyle.
Yaşatıyor bu amına kodum <laughs> oyunu bunları.
Lan oğlum
Ama gel gör ki başka da oyun oynayamazsın işte yani öyle bir oyun.
hastalık insan hasta diyor ya.
Ben şuraya gidiyorum bak, haberiniz olsun.
Hastayım yani.
He ne var?
Kim var?
Hocam şunun tepesinde bir şey vardı. Evet Malii, orada bir şeyler var mı?
M dört var.
Mehmet oraya gitme yavrum turuncuya.
Niye?
Adamlar var dedi ki annem.
Sen burada mı adamlar var dedim.
<laughs>
Kilise yani orası. Cami sandı galiba.
Ya boşver kanka, sen git kafana göre takıl ya. Ne yapacaksın Muhammed?
Neyse Mehmet seni yalnız bırakmayayım kardeşim.
Ha siktir.
Geleyim yani.
Ulan şu benim şunu tekrar çıkayım.
Yalnız hiçbir şeyim yok yani. Öyle bir sıkıntı.
Kanka beklemeniz lazım ya. Şuraya çık. Böyle şey var. Şunu bir daha.
Gelip alayım mı seni arabayla?
Öyle bir opsiyonun varsa bizi al yani.
Ya bizi al da şu aşağı mavi marka gidelim ya. Orada şeyler alırız.
Bir de dört x buldum şans.
Kanka çok parlak la oyun.
Evet. Kes o Nvidia'nın keskinleştirme özelliğinden kaynaklı diyeceğim de ondan değil amına koy. Bilmiyorum bana
Nvidia kullanmıyorum kardeşim. Oyun çok parlak da.
Nvidia diyorum ya. Tamam kanka, parlak. Aynı şeyi ben de hissettim. Ekran kartını değiştirince. Ama böyle çok böyle çok böyle çok net.
Kanka ama ben gene ben gene A M D kullanıyordum.
Çok net.
Maalesef
Olur kardeşim.
<laughs>
Vallahi gelmeyeyim. Küstüm.
kırka alayım bari şunun şeysini ya. Ç- Parlaklığını. Gözlerim yok kotte oğlum. Ha şimdi iyi bak.
Ama farkındalığı böyle daha iyi biliyor musun?
Kanka evet tamam oraya sür aynen. Eh, yes yes yes. <laughs> Yok artık. Yes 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 yes. Oh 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 tamam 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 yet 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 yet.
Araba, araba burada.
Amına koyayım amına koyayım. Dur artık lan dur. Öldüm lan öldüm. Senin yüzünden öldüm Mehmet.
Bir şey olmaz.
Bana kit ver. Kitim yok.
Nasıl öldün lan? Al kit.
Gerçekten kitim yok, şaka yapmıyorum.
Tamam bıraktım oğlum kit, Allah Allah.
Bir de bıraktım diyor ya. Hem yalancı hem düzenbaz. Önce öldürüyor, önce öldürüyor sonra yala diyor.
Yala kardeşim.
Öldürmeden mi yaptın?
Yala kar.
Hazır. Neyse.
Benim de zeka almaya hakkım yok.
Hı.
<laughs>
<laughs> Yani sen bilin.
Sen bilin.
Oğlum benim ha dört, dört x'im nerede diyorum, buradaymış. Zaten zor bela bir tane scope buldum amına koyayım.
Tatlı bedellerinde mükemmel bir yerinde.
Red dot yok amına koyayım oyunda. Aha, iyi ki beni almamışsınız bu arada, teşekkür ederim.
Neden kardeşim?
Hmm.
Ne buldun söyle. Söyle söyle çekinme.
Ne buldum lan? Ha üç level yele- yelek buldum ha.
Söyle söyle.
Ulan adı aklıma gelmedi. Kal geldi bir an.
Çekinme çekinme söyle.
Level, üç level yelek buldum, söyledim zaten.
Ha bir de Malii amına koyayım orada ben düşüyorum Kraken haritasında. Tamam mı?
Ha.
Canım yok. Sen gidiyorsun kardeşim üç level vest alıyorsun ve attığın vest'i de bana vermiyorsun ya o derece. Sen ne lan sen, sen ne insan oldun Malii ya.
Lan ne zaman la abartma, öyle bir şey, öyle bir öyle bir şey yaşanmadı orada.
Ya oğlum kanıtı var, videoyu izledim Malii ya. Yani gerçekten inanılmazsın kanka.
Ya işte bak bundan sonra çıkarıp ben de izleyeceğim. Öyle bir şey çıkmayacak amına.
İzle kardeşim bana ne?
O
Kanka bundan sonra Mali'ye güvenmiyorum. Bir dediğini iki defa düşündüm lan Mali'nin. Güven olmuyor.
bence de düşün.
Güven olmuyor kanka.
Bence bence de düşünün.
Ulan mouse çok yavaş oldu ha.
Aman bir beğenemiyorum la.
Şu ağrı kesici alma lan, lazım mı bana?
Almıyorum oğlum bir şey dur.
Hala Red Dead yok amına koyayım ya.
Hocam kırk beş yapalım şunu. Şunları da kırk beş yapalım. kırk beş iyidir. Oo mük. Tamam.
Kim vurdu bana?
Kanka şu arabada adamlar var. <laughs>
Geçelim şimdi.
Bir, bir de bir, bir, bir de bana güven olmuyor diyor. Adam arkadaşını öldürüyor orada amına koyayım.
Yumruk attım lan bir tane de az bir tane. Omuzuna vurmuşum gibi düşün.
Ya, o, <laughs> o, o da diyor ya bana kim vurdu diyor.
<laughs>
Kim kim
Kim vurdu? Kim herhalde benim götüm? <laughs>
motor var benim olduğum yerde.
Ya ben oyun girmeyecek uyuyacaktım abi, ben niye oyun girdim? Anam korktum lan. <laughs> Ne yapıyorsun? Ödüm patladı. Motor? Yedi bir tane bu arada motor bende.
Amına koyayım nasıl nasıl gidiyor nasıl gidiyor.
Motorla bin doksan dörde tek attım. Sen mi sıkıyorsun adama?
Adamlar düştü kanka şurada.
Aha yedi, öldü lan.
Vurdum.
Düştü kanka ikisi de bu arada.
Kanka bunların geri kalanı neredeymiş ya?
Oğlum bizim araba.
Evden mi sıktı o? Ev ev ev.
Kanka şurası şurası.
Ev ev. Ev değil mi?
Bana öyle geldi. Şu evin üst katına bir çıkayım da bakacağım. Ha sonunda bir tane.
Kanka vurduğumuz yere adam koşuyor.
Vurduğumuz yere.
Aha şeyin samanın arkasında.
Çok garip. Vay.
Kanka Can gel arabaya atla gidelim. Bizim Mali'nin yanına gidelim.
Gelsene gelsene. Kanka Mali'nin yanına değil. Şu adamlara sürsene bir. Tek kişi var. Ben bak
Nereye oğlum işaretleyin?
Drabayla vuracağım bak şu sarı mark. Şu samanın arkasında adam. Gel gel gel, beni almadan amına koyayım. Beni almadan nasıl gideceksin?
Ha, adamı sür deyince adamı ezmek istedim.
Ha, adamı nasıl ezeceksin amına koyayım? Manyak mısın sen? Dur la artık bir dur.
Hmm.
Tamam koş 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 koş. Yürü yürü yürü. Sür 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 sür. Yanından geç tamam mı? Arabayı düz tutmaya çalış.
Ulan siz ikiniz de vurarsa çok gülerim ha.
Tık.
Öldü. Ölmedi de düştü.
Geber ama.
Tamam dur burada. Dur burada lootlayalım.
Şu yukarı evleri oynasak ya bir. Orada bir fight dönüyor. Arkanız geldi.
Tamam biz kaçarız buradan ya. Sıkıntı yok.
Gelin gelin şu evleri oynayalım da vuralım geri kalanını.
M K'sı var bunun.
Bunlar ne salak oyun çevirdi ya.
Ben okeyim Mehmet. Hadi gidelim.
Bir dakika ben okey değilim bir saniye.
Niye böyle bir şey yaptılar acaba?
Mehmet gitmemiz lazım. Çok duramayız burada. Üstümüz var çünkü.
Arada kalacaksınız.
Ama mermim yok o yüzden mermi almaya çalışıyorum.
Malii, Malii bak sıkıntıya girecek hadi. Sen orayı vurdun mu Malii?
Kanka burada adam yoktu. Şş. Bunlar bu tarafta fight vardı ama nereye gittiler bilmiyorum. Burası şu an.
Ben üç kill çıkarttım buradan bu arada.
Burası boş şu an.
üç üç vardı burada. Bunların bir kişisi daha vardır büyük ihtimalle. Ulan ne güzel drive attım ha. Drive yani drive Muhammed yaptı da bay ben attım gibi oldu biraz. Kanka senin geldiğin yerden mi sıkıyor?
Hayır. Benim olduğum tarafta şu an benim olduğum bölgedeler.
Muhammed sen hala orada mısın?
Arabayı çalıştıramadım ya.
Yok artık.
Düz düz kontak yaptım.
Yok artık. Kanka gel gelmeseydin amına koyayım kalaydın orada.
Kanka, kanka bana yakın var. Arabayı bırakın, arabayı bırakın bir.
Ben ben de sana yakınım. Ben de sana yakınım.
Tam arabayı bir bıraksanıza.
Arabayla benim elimde değil.
Burada burada. Adamlar burada.
Bekle bak kaç olduğunu bilmiyorsun. Ona göre oyna.
yedi.
Neredeydi?
Düşürdüm.
Tamam çok iyi.
Aşağıdan darladı biri.
O karı var. Şu tepenin arkasına vur sıkacağım kanka. Bakacağım. Evden mi sıkıyordu o ya?
Aşağısı geliyor.
Bekle bekle orayı ben aldım.
Kanka şu.
Oğlum daha yeni buradan biri sıkmıyor mu?
Yok o bomba. Düştüm. İki kişilerdi.
Tamam.
Muhammed bana koşsana.
Gel gel ben, ben daha yakın, ben daha yakınım gel.
Kanka adamlar da. Heh as.
Gel gel gel. Üç, üç, üç nakları var ya. O- Oynayamazlar da. Yalnız deniyorlar. Smoke'um yok ya.
Sıkıntı yok.
Smoke'um yok.
O as
Birisi şöyle sağdan vurdu, sağdan vurdu, sağdan vurdu.
arka geldi.
Öldüm mü? Orospu çocuğu amına kızını amına kızını sikim seni.
Smoke'um yoktu kanka. Smoke'um yoktu.
Onu çözmemiz lazım.
Kanka evler deniyor. Ben şuraya geçtim.
Benim yerim iyi şu anda. Bu arka nerede?
Bir kere de arada kalmayalım amına koyayım. Kanka bende altı x var. Bir de mini var.
Hani buraya görebiliyor musun ya?
Ya sana dedim ben altı x ve şey var.
Kanka gördüm adam evin orada. Şuradaydı.
Bir de aşağı var amına koyayım işin kötü. Tek adam mı lan o?
Çekti galiba. Ya sikeceğim şimdi.
E,
Neredesin? Amına koydum bu çocuğu.
şurada evin şurasında. Abi bu başka tek değil kanka. Üst tarafımızda var. Ya. Ya yok ananın amı, nereden vuruyorsun ya?
Ya kanka Allah Allah.
Şu an çok kötü aradayız da ne yapacağız? Şu evlere oynasak ya arkaya kanka bir. Aa, adam geldi oraya da ya. Kanka tam sıkıştıracaklar bizi ya. Gel oynamak zorundayız gel.
İki araba geldi oraya diyor. Oraya.
Evet evet oynamak zorundayız bu arada. Onlar durmadı Allah'tan.
Amına koyayım biriniz de yani kolunuzu sikeyim bu arada ya.
Harbiden ha, D M R atıyorsunuz bir de.
Yani. Ne kolsuz insan. Sıkma artık, vuramıyorsun kanka yani. Dönüp sıkacağım şimdi bin doksan dörtte kafana ya. Adamlar karşı karşıda da bu arada. Markımda.
Evet ben şu eve bir girebilirsem her şey çok daha güzel olacak şu an.
Allah hocam hocam. Hocam <laughs> hocam pencereden görüyorum. Neyse kapıdan gideyim bari. Tavama vurdu vallahi amcık.
Şu, şu, şu kaskı bir alayım.
Darlama sırası bize mi geçti?
Bilmiyorum da adamları bir görmek lazım.
Amına koduklarım.
Önce adamları bir görmemiz lazım.
Kanka burada araba devrilmiş. Dolu olma ihtimali. Karşı dağımız var direkt. Elim markım tarafı.
Biliyorum da adamları göremedim.
Ben de göremedim. Ama o bizi net görüyor.
Hmm, nerede acaba ya?
Büyük ihtimal dağ arkası.
Abi çıkıp çıkıp pikliyor galiba herif.
Kitin kaç tane var Malii ya?
Bir tane. Beş tane de bandaj ver lazım mı?
Şaka yapıyorsun.
Kanka bende bir sürü şey vardı ya.
Oo, şu taraftan geldi ama. Gördüm.
Diyeceğim şimdi belanı. Bandaj basıyorum.
İşe ma markımda kanka şu an adam.
Tamam bandaj basıyorum çıkacağım.
Ya o nerede?
Düşme, düşme, düşme.
Kanka bu başka. Başka.
Bizim sağımız var ya. Gelsene şu hangarın arkasında oynayalım.
Tamam bir dakika, şu son kitimi basayım da geliyorum.
Harbiden bu ne ya? Bu oyun nasıl geçti oğlum? Yok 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 oyna. Kaç kaç abi. Araba araçladı. Motor. Şuradan gel, bu daha bizi görmesin. Önümüze gelecek gibi la. Yok, aşağıdan geçti. Bizim acilen loot yapmamız, birini vurmamız ya, ya da birini vurmamız lazım.
Evet evet.
Şuradan gel de görmesin bizi.
Ben şu aşağıya bir bakacağım. Malii burada arkalı önlü var. Birisine odaklanıp onu vurmak lazım.
Aa, vurabilirsek çok güzel olur da.
Ha, la la la. La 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 la. İşte bara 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 bo.
Kanka bize oynayabilir şu.
O bize oynayacak zaten. O bize oynasın kanka bu arada. Ben ona ayar oldum var ya sabahtan beri.
Oynadı. Bekle. Yedi biraz.
Kanka ev görüyor, ev görüyor. Ev görüyor. Arkaya geç. Kanka kolunu sikeyim senin be.
O kanka o motor çok yedi bu arada. Çok low.
Nereye gittik ki motor?
Oğlum hiç şeyim yok şu an. Tek mermi.
Al al al. Al. Var mı kitin hiç?
Yok.
Al. Bir tane son son kitimdi bu arada.
<laughs> Öldük kanka burada. Burası bizim mezarımız. You know?
Yes. I don't.
Yes, I do.
Aman mı geldi? Hadi çıkalım ya. Çıkalım kanka.
Düşürdüm kanka. Şurası düştü.
Nerede?
Markım düştü.
Dur. Şu diğerini de vuralım ya. Vurabilirsek eğer. Geldi.
Nerede? Sesini almıyorum. Düştü. Really, gerçekten öldük.
Son. Son. Helal lan sana.
Oy.
Uf.
Oğlum müthiş oynadık be.
Ne? Kanka denemeyin artık ya. Suzan smoke varsa atsana kanka loot'a ya. Kanka düşmek istemiyorum.
Kanka.
Hala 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 deniyor ya. Lan bir sal artık, sal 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 sal.
Kanka ben demek ki açıklığa geçiyorum, orada kit basacağım, kitim yok.
Kanka.
Kanka beş tane kit aldım, gel üçünü vereyim sana.
Dur şunu lootlayacağım. Şuradan görür müsün? Herhalde şuradan gö-
dokuz tane, dokuz, dokuz tane de enerjim var.
şuradan görmez herhalde. Şunu bir bakayım bakayım neyi varmış şunun.
Of, altı x. Uzak silahın ne var lan senin?
Kanka onun şeyi full mü armoru?
Uf, M yirmi dört ver.
Armoru full mü armoru? Aynen.
Armoru mu? Yok kanka.
Aman
Aman koymuşuz.
Kanka hiç sektirmedim yalnız adamlara var ya. Ona.
Yani düşme sakın ha.
<laughs> üç level armor varmış. Adama full kafa atmışsın kanka, helal olsun.
Harbi mi diyorum?
<laughs> Armor bana gel. Bana yar adam. <laughs> Şimdi aşağı var.
Yok ya, ben Win doksan dört iyiyim bu oyunda. Ben Win doksan dört oynayacağım o yüzden.
Vay, ben mini'den hala nefret ediyorum. Bir vuramıyorum miniyle ya. Vurdu bak, killerin hepsini M dört ile aldım. Miniyle tek vuramadım amına koyayım.
Git basıp koşacağım. Bir de enerjimi boostlayıp buradan, çünkü aşağı şey görüyor. Aşağısı ne boksa işte.
Kanka adamı gördüm.
Bunun arkasına o uyuz etti ya.
A- Marklı. Şey kullanıyor. Kar doksan sekiz kullanıyor. Kafana dikkat et de. Ya da salalım bir tur. Hayatta kalalım. Gel şu taraf var bak. O bize tehlike şu an. Ama bu da koşacak mı? Alanda mı? Bilemedim. Kanka Mark'tan çıkmış adam. Şurada. Ha, hala orada. Yok, beni başka bir yerden vurdu şimdi. Ha şu e, seksen yönünde kulübe tepe.
O camdaki yedi bu arada bir tur.
Kanka seksen kulübe. Ya şey mini şeyden sevmiyorum. Mermisi çok yavaş kalıyor. Kanka şurada.
Koşuyor koşuyor. Ha gördüm.
Şuraya koştu. Oranın arkasında.
Malii pislik yapmamız yok mu? Şu evi bekleyip amına koymamız yok mu onun burada?
Hangi evi? Bizim
Gerçi o, o, o şey, alanda kalacak büyük ihtimalle.
bizim alanda şu an biz de onu oynayacağız. Kanka şu şuraya
Hocam deneme artık ya.
ya yet harbiden bu adam neymiş ya? Dur lan bir.
Ya amına kodum deneme artık ya.
Ya kafamızda bizi vurun yazıyor ya kanka. Biz malız, lütfen rica ediyoruz bizi vurun yazıyor bizim kafamızda.
Ya ananı sikeyim. Oğlum ben altı x almıştım lan yanlışlıkla adamdan.
Yanlışla nasıl oluyor amına koyayım?
Kanka sağ tık yapmışım büyük ihtimalle ve altı x gelmiş galiba. Şurada bir resleneyim ben.
Kim var?
Yeleğim kırıldı ya.
Kanka bu adam hala nasıl alanda amına koyayım? Oha! Adam aim koyuyor. Adam sadece aim koyuyor kanka. Ama çok iyi koyuyor bu arada.
Lan şu öne oynayalım ya, gel.
Kanka bekle geleceğim de. Bu boostum falan full.
Gelsene. Ben de fulleyim.
Kanka önümüzde adam vardı.
Muhammed burada mısın lan?
He, sizi izliyorum.
Muhammed'in sesi çıkmıyor.
Sesin çıkmay.
Sesin neden çıkmıyor Muhammed?
Dikkatinizi dağıtın.
Ya senden kıymetli mi lan bir dikkat. Bu adam var ya bize kitlendi ya. İnat etti amına koyayım.
Lan kodumun.
Allah Allah. Akıntılı piç.
Harbiden öyle ya. Hay bir kar doksan sekiz bir şeyim yok, adamı vuramıyorum da canım sıkıldı ama.
Oğlum şunun içinde olabilir abi bu.
Vallahi bak kempli olabilir ya. Çok sıkıntı bir adam çünkü bu. Yok lan.
Yok sen yok.
Hayret. Eski kamperlardan kimse kalmamış. Koşuyor aşağıda. İki kişi. Şurada. Hazır mısın?
Kanka sağ taş var bu arada.
Kanka. Lan oğlum çek.
Bana mı sıktın? Bana mı sıktın sen? Amına koydum sağ ne yapıyorsun?
Oğlum sıkıyordum, önüme gittin yemin ederim bak. Yemin ederim.
Kanka.
Oğlum ateş ediyorum adamı önüme geçtin amına koyayım.
Yani altı ise sıksana kanka.
Kanka hala kayada biri var.
Öldü bu ara birisi. Sağdaki çatıştıklar öldü onun.
Kayada var kayada, o kayada biri var hala. yedi.
Ben şu aşağı iniyorum aşağı doğru ya.
iki yedi. Kanka düşecek, bir daha yerse düşecek. Ah lan. Ko
Başka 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 başka. Sağ kulübe arkası kulübe arkası. Görüyorum görüyorum.
Hangi kulüp arkası? Alan geldi.
Evet evet koşuyorum alana.
Araba. Yedi bir tane. Şu arkadaşını vurduğumuz biraz kan kanka arkadaşını vurduğumuz biraz sinirli olacak bu arada.
Onlar, onlar, onlar eve duracak kanka. Yapacak bir şey yok.
Benim e, buz basmam lazım. Mermim de yetmiş beş tane falan kaldı.
Şundan bir mermiye bakacağım ben.
Kanka arkadaş şurada. Geçti şuraya. Şuradan koşan iki kişi gördüm. Şuraya geçti biri. Ya dur kanka. Dur gözünü seveyim dur. Sumom da yok. Nerede?
Kanka o kadar ya piç gibi kaldım ki. Bak. Ama o kadar piç gibi.
Ah lan. Ah lan, güzel oyundu.